Ya ben orada çok dikkat etmiyorum hani duruşun işine falan.
Ya.
Ses, iyi ses versin bana. Yeterli.
Lan orospu evladı.
Allah Allah sikeyim.
<laughs>
Oha!
Okay, lass uns eine
Lan oğlum
Ben nereye geldim?
neue Route finden.
bu sen mi?
Ne oldu oğlum bana amına koyayım?
Miydin? Ben N P C sanıyorum, dövüyorum oğlum.
Direkt orada kafaya koydum ya, masaüstü toplayacağım dedim kanka. Ananı sikeyim oğlum, otobüs yanlış şeritten geliyor. What the fuck? Kadre madre bir ara böyle sövmeye başladı işte öncesinde. Allah metal çarptı.
Kanka.
Oha.
Ne oldu lan?
Aa, bir tane araç sikti onu.
Ne oldu? <laughs> Hani yarış mı denir? Böyle değişik bir olay var. Gerçek hayatta da var ben.
Allah, metalci nasıl geliyor amına koyayım? <laughs>
Allah. <laughs> Hocam aceleniz mi var?
Adamın gelişi çok korkunçtu kanka.
Ay. Şey yapıyor. Adamın kafasının üstüne elini koyuyor kanka. Kendi kendi göğsüne doğru çekiyor.
Allah. Aha, Elbi Hoca öldü. <laughs>
<laughs>
Adamın havaya uçuşunu gördüm.
Ne oldu oğlum?
Aa, tamam düzeldi, vay amına koyayım. Uzaktan adamı bir an havada gördüm.
Korumam geç önüme. <laughs>
Sikeyim.
Ne oluyor oğlum?
Es ist einfach. Wir wollen Hospital. Einfach, Doctor Fox.
Aha.
Heh.
What the fuck?
<laughs> Başladık amına koyayım. Orospu evladın döndüğü yere bak ya.
Almayın dedim oğlum onu. Pişlik yapıp arabası. Dur ben.
Element kit.
Soktuğum tırın da götü bir yere takılıyor, gitmiyor ya bir saat. Ben de sikeyim, nereye çıktım ya? <laughs> Oha! Oha!
Ne oldu lan?
Havaya tır uçtu. <laughs> Bir tır havaya uçtu kanka.
Tamam ben basın siz. Geldim. İkiniz de arka arkaya durmuşsunuz bu arada. O ah keşke deseydim lan benim hatam. Element kiti diyecektim. Ben.
Oğlum ne oluyor? Ananı Ama kanka şu mister Holly skin kanka.
Gelin gelin.
mister Holly iyiymiş.
Tren
Bi- Biz de
zamanında bir görevden dolmuş herhalde. Hep öyle kalmış.
Onu sikeyim. Arkada araba uçtu havaya. R- Random arkaya çevirdim kamerayı. O an <laughs> bak bir pembe araba var kanka, yerde takla atmış.
Geliyorum.
bakamıyorum.
<laughs> Oğlum ne oluyor? Tamam geldim, araç
Şu Igor'u bir siksene Mert. Sağından geliyor.
Hemen sağda geldim. Oh!
<laughs>
O beni sikledi kanka.
Oğlum Igor takla attı.
Ananı sikeyim. Igor. Ben burada ban yediydim ileride bir yerde ya. Kabusum bura. Ama birbiriniz of ne solladınız lan. Sarıgül'ün koruması sonunda olduğu yere geçti ya.
Ananı sikeyim. Hayır.
Amına ke. Kanka ne koydum lan sana. Amına koyayım.
Lan Mert'in geçtiği aradan geçtim. Mert kaza yaptı, önde ona çarptı.
Kanka ben F yedi amına koyayım yüzde yüz.
Benim de yüzde yüz.
Amına ke.
Neue Route finden.
Oğlum önüme ilk defa geçtin oyunun başından beri sana bir koydum kanka.
Okay, lass uns eine neue Route finden.
Amına koyayım zıpladın yerinde böyle.
Roleplay'in hakkını verdik aga.
Aferin lan Alp.
Aferin lan aferin lan.
Aferin aferin lan.
Kafa gösteriyoruz mu?
Devam devam. Gösteriyoruz kanka. altmış yedi yaşındayım yaşındayım gelin buraya.
altmış yaşındayım
Kanka ben adama direkt kafadan girdim.
Gördüm. Çocuğu bizim şeritten geliyor solunda.
Bana baksana. Bana bak.
Oğlum Mert gel ben şeyde geçiyor.
Amına koyayım adama ne oluyor kanka?
Kendinden geçiyor.
Benim sikim gibi kanka amına koyayım bu ne? Koruma görünce görünce ben beyler koruma koruma görünce ben.
Koruma ben ben koruma görünce
Nach links ab.
Kavga oldu orada, bir şeyler oldu.
Adamın anasını sikmişim, yerin altına girmiş kanka.
Biege nach rechts ab.
Adam yerin altında kanka.
Şu an bakıyorum burada.
Ananı sikeyim, gördün değil mi?
Biege nach links ab.
Hani şey var ya, bir tane köpek var.
Oha.
Kedinin kafasını yere vuruyor.
Kanka görmen lazım Ege.
Gördüm.
Acilen gel. <laughs> Adamın amını sikeyim kanka.
<laughs> Gördüm. F yedi de çekmiyor, böyle kalmış kanka, düzelmeye çalışıyor, sağ sol yapıyor.
Oha. Hallederim ben onu ya.
Hallederim.
Ben onu ya.
O tümseyi dümdüz edene kadar.
<laughs> Ben amına koyayım.
Edene kadar. Oha! Ne oluyor oğlum? Amına s**. Ayçiçeği tarlasına girdi oğlum herif.
Kanka adama bir şey diyeceğim. Çok hızlı git.
Oha, oha.
Benim benim senin arkandaki adam hızlı giderse aramıza alırız. İkimiz de sen frenledin miydi aramızda kalır adam.
Beyler ben buradan ban yiyebilirim.
Aa. Zong ding dong ding. Can you go a bit faster?
Ah be, geç kaldım.
Oy burada ne trafik var. Ananı yüzünü siktim. Evveliyatını siktim. Bu yol bitmez.
Oğlum gelen çarpıyor, geçen çarpıyor. <laughs>
<laughs> Ne yapıyor? What the fuck? Hey hey chill chill.
Abi bir adam.
Siktirdi mi lan böyle? Amına kodumun oğlu.
Okay chill chill.
Yat aşağı.
<laughs> Abi beyler kanka buralar çok.
Hmm. Boys, boys, listen to me.
Oha, oha.
I'm a mayor of fucking Erzincan.
Kes lan sesini diyemezsin zaten top.
I'm a mayor of Erzincan. Please listen to me.
Oha. Kanka gene bir tır yolun altına girmiş.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor amına koyayım? <laughs>
Oha. <laughs>
Ben onu mutladım ya.
Duydun mu Ege?
Hayır.
Doğru çocuğu.
Kanka. Oha kanka.
Ananı sikeyim.
<laughs> Oğlum bu yolu görmeniz lazım amına koyayım. Onur nereye gidiyorsun Onur?
Ne yap? <laughs> Ay ananı.
Ay F çek. Kanka tabela var benim.
Abi sağdan sağdan gelin de.
Lord have mercy, I'm about to bust.
Gidiyorum sağdan.
<laughs> Ananı sikeyim.
Yeah, let's go.
Ha?
Kanka.
Oh no.
Ananı sikeyim.
Ya. Ne oluyor oğlum, bunlar niye geri geri geliyor?
Kanka orada bir siklik var ya.
Kanka bomboş yol, adam ileri gideceğini geri geliyor. Alişan basacak mı kardeşim gazı?
Yok kanka bilerek gitmedim.
Neden?
Yok ya yol tutuyorum.
And I'm free.
Alişan yolu açtı.
Orospu evladı Alişan ya.
Are you fucking retards? Go fucking back and drive around it.
Ali Sihan.
You, you, bro, you are all so stupid.
Ben neredeyim oğlum? Nereye geldim? Aynen Duisburg.
Burak ban yiyeceksin haberin olsun bro.
Sen o adam içinden nasıl geçtim lan ben?
Hadi Allah'a emanet.
Kayıt, kaydı, önce oyunu kaydettim sonra kaydı yükle dedim.
Yo boys, how are you doing?
Oğlum Alper karşıdan mı? Yok.
Ben Duisburg'dayım kanka. Merhabalar.
Amına koyayım. Ben bir sigara içeceğim ya. Başkan yoruldu amına koyayım.
Üçüncü tur da geldi amına koyayım. Onu kapatmaya. Geçtim. Vallahi geçtim.
Go, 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 go. Go! Laura, go, go, go.
Ya kimin koruması kardeşim ya? Kimin koruması ya?
Yes!
Alper var ya burada üç tane Türk kanka.
Oh my god, finally.
Bilerek yolu kapıyorlar. Tırları yan devirmişler kanka iki şeritli yolda.
Bitte links halten.
Oğlum ananı sikeyim. İleride bir tır daha yan devirmiş bilerek.
Eleven hours later.
Kanka o orospu çocuklarından biri yola
<laughs> Kanka ananı sikeyim oha. Dur yayına gel kanka Allah aşkına.
Ya.
Kanka şunlardan birinin önüne kırayım mı ya? Çok canım çekti.
Uf. O şu pembe olanı değil mi?
Biraz daha hızlı gelen olursa var ya. Kanka.
Aha.
Sikerim orasını mı? <laughs>
<laughs>
Hayır. Hayır.
Good hit man, good hit.
Good hit man, good hit.
Eren, Eren kardeşim, kardeşim yapmam sayende sayende.
Helal olsun, helal olsun kardeşim. Korumam yaptı sayende.
Rek midir peki? Rek değilse de amına koyayım.
Bilmiyorum kanka.
<laughs> Galiba rek kanka. Full frene bastı. Koş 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 Alper kaç amına koyayım.
Aynen bir durdu kanka orada. Kaç, kaç, pardon.
Ne oldu?
Öldüm, ters düştüm.
Nasıl ters düştün amına koyayım?
Ege ileri gel.
Aman.
Çabuk ileri gel. Ege çabuk ileri gel. Hanginiz gelebiliyorsanız gelin ileriye.
Ben...
Şuna bir bak kanka.
Oha. Oha.
F yedi attı.
V I P kanka, sıkıntı.
Ananı sikeyim ya.
Okay, lass uns eine neue Route finden.
Oh. Yan yatmadım. Oh. Muhtemelen ban yedim ama.
Hı hı.
<laughs> Yan yattım.
<laughs>
Hayır Karabaş. Hayır Karabaş.
Tenés, zapaperra inmunda, zapaperra inmunda. Eso es lo que te mereces.
Şu Gitiyor mini bir
Sultan.
Ne oldu lan sana?
<laughs>
<laughs>
Küçük bir sıkıntı yaşadım. Allah.
Oh oh karşıdaki ne o?
Uykusu gelmiş amına.
Oha.
Oh my god.
Koruyorum ve korunuyorum. Allah gelişe bak.
<laughs>
Neu berechnen. Neue Route finden.
Kanka arkamda biri yok oldu.
<laughs> Yok mu oldu?
Aman
Orospu çocuğu seni.
Ya kardeşim önüne baksana.
Bizden biri eksik gibi Acar kim?
Bizden biri eksik gibi.
Acar kim?
Gelip çarpacaksınız mı? F yedi çekeyim mi?
Geliyoruz kanka.
Ben gelirim.
Geliyoruz.
Emir yallah F yedi yazdı. <laughs> Bak Ç T hemen dönüyor kanka. Çeviriyor amına koyayım direksiyonu. Neredesin lan? Aha buradasın. İlk sen vur. Sonra ben vuracağım.
Kein Problem. Ich finde eine neue Route.
Oh vuramadım.
Dümdüz yaptım kanka.
Oh.
Dümdüz yürü yürü.
Hasan
Kanka hiç.
Route neu berechnen.
Acar, fena, fena patinaj.
Acar fena patinaj
Önden de gitmeyeyim.
Oo, orospu çocuğu.
<laughs>
Bu kim oğlum? Panzer, Panzer, man, man.
You are gonna get banned, you know.
You are gonna get banned, you know. Engine.
Engine problem.
It's okay, man.
It's okay, man.
It's okay.
It's okay.
It's okay.
I forgive you.
Forgive you. I love you. I love you.
I love you.
Have a good day. Have a good day.
Allah lan tam tren geliyor.
Engine problem diyor. Orospunun özü önüme kırdı bunun. Engine problemle ne alakası var? Benim Türk bulmam lazım. Türk arıyorum. Orospu çocuğuna bak, dağdan gidiyor.
F yedi çeksek nereye atar? Brüksel'e mi?
Aha arkada. <laughs> Kanka çok güzel çarptım ona.
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> Sen mi yaptın onu? Oh! Ulan böyle kaldım Mert.
Geliyorum kardeşim.
Oğlum direkt nasıl yapıyor benim araç? Abi kanka şu D N Z'yi çarptırın şeyi.
Oh sorry. Sorry, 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 sorry.
Kanka bana bir gelip koysanız.
What? Rot? What? Rot?
Not.
Erzincan'a gel. Kanka şu Legend'ın bir önüne geçersem var ya, iflahını sikeceğim. Aa orospu evladına bak, bizim karşı şeritten geliyor. Ay amına kodumun Legend'ı az yavaşla. Legend otuz beş az yavaşla, sana bir şey söyleyeceğim, az yavaşla, az yavaşla.
Legend otuz beş az yavaşla sana bir şey söyleyeceğim.
Ya az yavaşla, az yavaşla kanka, bir şey söyleyeceğim ben ya.
Ya az yavaşla kanka bir şey söyleyeceğim yan candan ya.
Oh.
Kanka duydun mu ne dediğimi?
Kanka duydun mu?
Ne dediğimi? <laughs> Demedi Acar legit beni sikti.
Acar, Acar, legit beni sikti. Geliyorum ben yolda. Pıs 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 pıs.
Aha geldim. Tamam
Çocuğum yapma
Kanka
düzeldim.
fare üstüne.
çabuk gel çabuk gel.
Kime çarpıyor?
Ben düzelttim, düzelttim legend.
Kime çarpıyor? Kime çarpıyor? Nerede?
Yok yok çarpmak yok, çarpmak yok.
Hayır, kimse kimse.
<laughs>
Kanka.
Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım?
Oha. Oha.
Acar ben burada kaldım amına koyayım.
Acar ben burada kaldım amına koyayım.
Lan şurada giriş mi var? Aynen.
Sağır mı?
Sağır. Lan görünmez.
Oha.
Lan görünmez duvar mı var?
Oha. Oha oğlum o tırın anası sikildi. <laughs>
<laughs>
Ya benim.
Dream Knight, Dream Knight kardeşim nasıl araba sürmek bu?
Dream kardeşim, nasıl araba sürmek bu?
<laughs> Dream Knight'ı da götten yakaladım.
Aa benim arkamda biri kaza yaptı. Beyler biz.
Aha.
Ananı sikeyim şu tırı öldürün kanka. Canız dokuz yüz doksan bana kaza yaptırmaya çalıştı. Benim.
Aa, arkanda Dream Knight. Mert vur. Mert sol.
Senin arkandan, senin arkandan.
Geçtim.
Lan sonunda. Helal lan ananı sikeyim.
<laughs> Dream Knight sağ çek, sağ çek.
Dream Knight. Ayağımıza otuz bir.
Ay amınıza. Kanka o Dream Knight'ım var ya. Amını patlatmak istiyorum. Gel buraya Dream Knight. Aa, koruman var. <laughs>
Öldü kanka. İşbirliğiyle siktim onu.
Dream Knight, Dream Knight kardeşim.
F yedi kardeşim. Seri.
Seri. <laughs> Kanka onun onun önünden önden gidelim amına koyayım.
Aha gitti gitti gitti.
İpne.
Adam gitti gitti.
Ne?
Oha yapmış.
Nasıl gitti?
Ya yapmış.
Dream Knight gitti mi?
Ya onun yanındaki gitmiş ya.
Ah be. Aha biri geliyor.
Serisi.
Aha. <laughs>
<laughs>
Adama ikinci kez o şekilde çarpıştım ya. Sağımızdan biri geliyor. Hop kardeşim nereye gidiyorsun sen? Bir durur musun? Onu sikerim.
Hop dur kardeşim orada.
Lukso. <laughs> Aa Bilex de geldi. Bura karışır kanka. Ananı sikeyim.
<laughs> Oğlum Dream Knight Dorsey'i bırakıp gelmiş kanka.
What is going on amına koyayım? <laughs>
Bak bak bana çarpmaya çalışıyor mal.
Çekil kanka. Çekil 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 çekil.
Neue Route finden.
Amına koyayım.
Kanka ben haritanın dışındayım.
Hermano. Ananı.
¡Está la pura zorra, hermano!
Kanka bir şey oldu mu adama?
Aa. Onu da bulduk sonunda kanka.
Ananı sikeyim, gelişe bak.
Onu sikim, ne yapıyor oğlum bunlar?
Kanka bu şey.
Lan ben ananı sik ananı ananı sikerim. Yatmayayım. Kanka. Yattım amına koyayım ya.
Neu berechnen.
O, aa, kaymakçılar lojistik.
Aynen aynen.
Kaymakçı.
Kaymak.
Kaymakçı. Buradan gösteriyor.
O da buradan gösteriyor.
Ananı sikeyim. Yanlış yola mı girdim ben ya?
Bilmiyorum.
Sesim gelmiyor mu? Alo.
Aa, kaymakçıların amına koydum.
Kaymak. Kaymakçı.
<laughs>
<laughs> Gelsin de. O Luxo mukso gelsin.
Bak şu son bir var ya benim önümdeki. Hedef o kanka.
Aha kırmızı tır geliyor arkamdan. Ege.
O o kanka o.
Tamam. Tamam sikeceğim onun anasını. Bekle gelsin.
Bak bak frene basıyor, ben geçeyim diye.
Dur. So- sollamaya çalışsın o beni bak. Bırak bırak sollamaya beni bir çalışsın. Bak orospu evladına bak.
Bu çocuk. Bak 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 bak.
Şu ileriden şey yapsam aslında.
Benim önüme kırıyor. Luxo da geliyor kanka.
Ha kim geliyor? Gelsin. Gel orospu evladı Luxo. Ananı sikeyim. Abi yine map'in dışına düştüm ya.
Hayır.
Man, man, fuck your family, family man.
Fuck your man.
Son bir geliyor işte.
Bro, I'm stuck.
Oh daddy, I'm daddy, I'm stuck.
Oh, stuck.
Luxo man, so man, fuck you, you.
Look so fuck. You.
Nes, nes, fuck my ball sack, you nigger.
Fuck my ball sack, you nigger.
Bak koyayım fazla gittim.
Buraya kaymakçılar yanımızda. Ya ben son biri kilitledim buraya kanka. Önünde duruyorum. Önünde levha var.
Kanka ben, ben, ben Allah'a doğru gidiyorum.
Geçemiyorum.
Çıktım ya. Yine map'in altına düştüm ikinci kez.
Ay.
I'm stuck my truck bros.
Kanka iki inatçı keçi gibi gidiyoruz biz burada. Adamın önünde duruyor, ben sıfırda geçemiyorum. Acar bu piçi geçirmiyoruz. Yaşatmıyoruz bunu.
Ah.
Baş.
Hacar F yedi çekti değil mi?
Oha. Allah. Abi benim karış... Oha. Benim karışmadığım bir yerde kaza olunca çok komiğime gidiyor kanka.
<laughs> Abi ikisine dorsesi aynı ya bir de. İkiz gibi duruyorlar yan yana.
Görünmez duvar var ya. I'm sorry bro. Ordulu ne yapıyorsun lan amına soktu.
<laughs> Aa. Aha. <laughs> Ordulu geldi. Aa. <clears throat>
Hayır hayır şimdi değil. Amına soktuğum yerinde. Yat lan aşağı.
Demnächst links abbiegen.
Orospu çocuğu. <laughs> Takla atmadı ya. Aha rek.
Amına koyayım. Abi benim tam ban yediğim yer lan bura. Bu köprüne gelmeden hemen.
Aa. Evet lan. Buralardaymışsın değil mi sen?
Aynen.
Sikeyim oyunun ayarını ya. Işığı açıyorum. Sola, sol şeye dokunuyorum. Ya ben amına kodumun çocuğu çok canım çekti ya. <laughs> Oha.
<laughs> Amına.